Herkese şöyle güneşli bir İsveç'ten selamlar diliyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Size şöyle deniz kenarında bir açılış yapmak istedim. Burası bizim, hani demiştim ya size evimizin göstermiştim bir kere metro ile giderken orada deniz var diye. Burası işte orası. Çok güzel bir yer burası, bakın. Hatta size şu karşıda bir villa var, onu çekebiliyor muyum ki? Onu çekeceğim ama yok. Gözükmüyor tam. Burası çok güzel. Hava da bugün burada muhteşem. Şöyle arka tarafı orman. Şöyle göstereyim. Burası da böyle e, kafeterya var. Şurada bir park var. Orada insanlar var. Tekrar döneyim. Böyle birazcık biz buraya geldik ailece. Yürüyüş yaptık. Ondan sonra alışveriş yaptık önce, daha doğrusu yemek yedik. Sonra biraz buraya geldik. Hava çok güzel olduğu için günümüzü değerlendiriyorum. Size de buraları biraz çekmek istedim. Arkada da zaten metro geçiyor. Duymuşsunuzdur şimdi. Tekrardan görüşürüz.
Hayır. Hayır.
Dikkatli çık, dikkatli.
Oğlum ayağın kayar düşersin. Ayakkabısı yok, düşer o şimdi.
Çok güzel hava değil mi? Bayıldım.
Ben de.